Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Boran'la birlikte Sonic karakterlerinden o mu bu mu oynayacağız. Hazır mısın Boran?
Evet.
O zaman başlıyorum. Tavşan Cream mi, Yarasa Rush mu?
Yarasa Rush.
Peki Rush mu, Eggman mi?
Rush.
Rush mu, Silver Sonic mi?
Silver Sonic.
Silver Sonic mi, Amy Rose mu?
Amy Rose.
Amy Rose mu, Tails mı?
Tails çünkü daha bilgili ve uçabiliyor.
Peki Tails mı, Knuckles mı?
Tails çünkü bilgili ve uçabiliyor.
Tails mı, Sonic mi?
Sonic.
Peki son olarak Sonic mi, Shadow mu?
Shadow. Çünkü ışınlanabiliyor ve uçabiliyor ve kara delik oluşturabiliyor.
Sonuç ol.
Motosikleti var. Ondan sonra da ışınlanabiliyor, uçabiliyor, kayarak gidiyor, uçabiliyor, ışınlanabiliyor.
Tamamdır.
Motosiklet.
O zaman bugünkü o mu bu mu yarışmamızı Shadow kazandı. Ve böyle videoların devamında istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.